Selamünaleyküm arkadaşlar. on bir Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe günündeyiz. Şu an Yukarı Göl'deyim. Yukarı Göl'ü belleyip karık yapıp ekeceğiz. Tabi burada buraya gelip çay yapmamak olmaz. Suyumuz kaynıyor lokur lokur. Çayımız hazır. Her yer çok fazla ot olduğu için biraz zor oluyor. Önce otunu deriyoruz arkadaşlar. Bu kısım bellendi. Şu otun olduğu yere kadar belleyeceğim bugün. Sonrasında diğer taraf derip devam edeceğim. Alt tarafta daha önce belleyip e, soğan, maydanoz, domates sadırı, biber sadırı, patlıcan sadırı ekmiştik. Evet, babam da soğan dermiş. Yıkadı gölde ve poşete bırakıp eve götürecek. Gedi misin baba?
Ne?
Gedi misin? Tamam.
Çardağımız arkadaşlar. Yazın çok güzel oluyor burası. Evet. Bu el arabası da arkadaşlar seksen yedi model. Ee, Yukarı Gölü burayı bu hale getirmek için en büyük emek veren e, bir araba, emektardır. <coughs> Evet, bu soğanlar bu sene ekildi arkadaşlar. Bu da güzden ekmiştik. Maşallah gördüğünüz gibi kocaman. Meyve ağaçları var, ceviz var, elma var, kayısı var, vişne var, kiraz var, zeytin ağacı var, elma var. Maşallah var da var. Emek verince her şey oluyor arkadaşlar. Emek vermeyince hiçbir şey maalesef ki olmuyor. Burası da arkadaşlar şöyle şura gibi dağdı. on iki yıl burada e, ailece çalışıp burayı bu hale getirdik. Bahçe haline. Yaptığımıza değdi. Güzel oldu.
Yazın gelmek isteyen arkadaşlar buyurun gelin, sizi çardakta misafir edeyim. Yemeğimizi yapalım, çayımızı içelim, muhabbetimizi edelim. Gelmek isteyen herkesi bekliyorum arkadaşlar. Başımın üstünde yeriniz var. Ay ay ay. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.